Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu şahane güzeller güzeli modelini göstereceğim arkadaşlar. Bu modeli bebek battaniyelerde, şallarda, yeleklerde, hırkalarda, her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben lastik kısmında yıldız tekniği ördüm. Yıldız tekniği zaten kanalımda var. Burada göstermedim. Kanalımda küçük videosu yıldız tekniği lastik modeli yazarsınız. Video bölümünde çıkacaktır arkadaşlar. Bu modeli isterseniz üç renkle de örebilirsiniz, iki renkle de örebilirsiniz. Örnek vereyim. Yeşille sarı örebilirsiniz. Turuncuyla yeşil örebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yüklediğim videolarda da haberdar olabilmek için zili de tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Instagram sayfamda takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da bana istediğiniz modeli gönderin, size öreceğim arkadaşlar. Eğer becerdiğim modeller varsa, çok zor, bazen çok zor modelleri gönderiyorlar arkadaşlar. Hiç videosu falan yoktur. Yabancı sitelerde bana model gönderiyorlar. Biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yine de istediğiniz modeli gönderin, size küçük video çekebilirim arkadaşlar. Şimdi videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, otuz sekiz ilmek başladım. Yıldız tekniği ile herhangi bir lastik çeşidini örebilirsiniz. Ben yıldız tekniği daha düzgün geliyor diye ördüm altında. Zaten yıldız tekniği lastik kanalımda var. Eğer yıldız tekniği lastiği örmek isterseniz kanalımda var. Ben bu sıramı bitireceğim. Modelimi kuracağım. Şimdi arkadaşlar istediğiniz renkle modeli kurabilirsiniz. Elinizde olan art, e, örgünüzün altında kalan renklerle bu modeli örebilirsiniz. Ben küçük iki tane yarım yumak kalmıştı. Bir tane yelek ördüm bu modelle. Bu modele bir, bir iki yaş için bir yelek ördüm arkadaşlar. Sadece ana renkten bir yumak gidiyor. Eğer bir yelek örerseniz, bir yaş için bir yelek örerseniz bu modelden bir yumak ana renkten gidiyor. Bunlarda da çok az renkler gidiyor arkadaşlar. Çok az miktar yetiyor. İsterseniz üç renk, dört renk de kullanabilirsiniz. Bu bizim başta iki dikiş ilmeğimiz olsun arkadaşlar. Kenar lastiği veya dikiş ilmeği. bir, iki tane turuncu ipimden ördüm.
bir, iki, üç, dört tane beyaz şişimin üstüne aldım. Pardon, dört değil. iki tane. Kenar, ilk kenar böyledir. iki tane beyaz başta ördüm. Bu bizim dikişi ilmeğimiz olsun. Turuncu ipten iki tane, iki tane beyaz şişimin üstüne aldım. altı tane turuncu ipi ördüm. bir, iki, üç, dört tane beyaz şişin üstüne aldım. Tekrar altı tane öreceğim. üç, dört, beş, altı. Yine bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek. Tekrar şişimin üstüne aldım ve son iki ilmeğimi de örüyorum. Bu taraf kenar lastiği diye böyle modeli kurduk arkadaşlar. Sonu da bu şekilde olacak. iki ilmek turuncu ipimi ördüm. Şu an ters tarafta da yine düz öreceğiz arkadaşlar. Benim bu ipim beyaz ipe göre biraz kalındır. Biraz böyle çektim. Biraz incelsin. Tekrar ipi kendime doğru getiriyorum. bir, iki, üç, dört ilmeği şişimin üstüne aldım. İpimi arkaya attım. Kalan altı ilmeğimi düz tarafta ters olacak şekilde ters tarafta da düz örüyorum. İpi kendime doğru getirdim. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. Tekrar altı ilmeğimi örüyorum. Örmediğimiz ilmekleri tekrar şişin üstüne alıyoruz. İpi kendime doğru getirdim. bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine şişin üstüne aldım. altı ilmeğimi ördüm. Burada iki ilmeğimi şişin üstüne aldım.
İki ilmeğimi ördüm ve kenar lastiğimiz olsun. Bunu da örüyoruz arkadaşlar. Zaten ipimiz bu tarafta kalıyor. Diğer tarafta da eğer böyle hırka örerseniz burada da size göstereceğim nasıl. Hani herhangi bir küçük ip buraya takmaya gerek yoktur arkadaşlar. Bu tarafa geldiğimde onu da size diyeceğim. Baştaki iki ilmeğimi örüyorum yine. İki turuncuyu da beyaz yapıyorum. İki beyazımı da ördüm. Düz olarak örüyorum. Turuncuyu da beş ilmek turuncuyu örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ördüm. Son ilmeğim kalıyor. Burada iki ilmek alıyorum. Önden getiriyorum. Arkadan turuncu ilmeğimi götürüyorum. Hepsini beraber düz olarak örüyoruz. Yine arkadan turuncuyu bu taraftan getiriyoruz. Bu iki beyaz ilmeğimizi önden götürdük. Hepsini düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Bir tane bu tarafa getirdim. Bir tane de bu tarafa getireceğim. Ortada dört ilmek kalıyor. Yine aynı şekilde bu tarafta bir tane getireceğim. bir, iki, üç, dört tane kaldı. Bir tane yine aynı şekilde arkadan getireceğim. Kalan ilmeklerimin hepsini beyaz örüyorum. Ters tarafta tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ön yüze geldim arkadaşlar. Ön yüzde yeşil ip taktım. Ben yeşille turuncu örecektim. Yeşil ipimi bağladım. Baştaki iki ilmeğimi tekrar örüyorum.
Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş ilmek yeşil ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. Yani bunu bu kenarda böyle benim gibi yapın. Modeliniz bozulmayacak arkadaşlar. beş tane yeşil ördüm. dört ilmek şişimin üstüne aldım. Burada zaten kendiliğinden altı ilmek oluyor arkadaşlar. Alt, bir alt sırada zaten modelimizin yerini kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek yeşil ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek yine şişimin üstüne aldım. Alt sırada aynen yaptığım gibi yapıyorum arkadaşlar. altı ilmek yeşil örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Çünkü bu bu tarafa gelmiyor arkadaşlar. Bu, bu kenarlarda beş ilmek kalıyor. Bu sadece buradan gelecek. Tekrar dört ilmeğimiz burada kalacak. Şimdi bu burada şişimin üstüne kalacak arkadaşlar. Geldim, beyaz geldiğimde size göstereceğim orayı nasıl yapacağız. Tekrar döndüm. Baştaki ilmeği şişin üstüne aldım. Yeşilleri ters örüyorum. Beyazları yine şişin üstüne alıyorum. Yeşilleri düz ördüm. Düz tarafta ters olacak şekilde düz örüyorum. Beyazları şişin üstüne alıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim tekrar. Modelim yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Baştaki iki ilmeğimi birini şişin üstüne alıyorum, bir tanesini de örüyorum arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi yeni yapanlar bilmeyebilir. Baştaki ilmeği her zaman şişin üstüne alıyoruz. Örmeden alıyoruz. Şimdi yeşilleri beyaz öreceğim. dört tane öreceğim. Şimdi Bir tane yeşili arkadan getireceğim. Örmediğimiz iki ilmeği önden getiriyoruz ve hepsini örüyoruz. Bu tarafta yine bir tane yeşil arkadan getiriyoruz. İki beyaz ilmeğimizi önden götürerek iki yeşil yan yana geliyor arkadaşlar. Bakın burada da gözüküyor. Bu şekilde oluyor. Modeli daha güzel bir şekil veriyor. Daha model daha şık oluyor, daha güzel oluyor arkadaşlar. Modelimiz yapılışı bu şekildedir. dört tane ördüm. Bir tane kalıyor. Arkadan getiriyoruz. Yine aynı şekilde yeşili arkadan getirdik. Beyazı önden götürerek sıramızı bitiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, eğer yeleğinizin zaten bir tane sağ oluyor, bir tane de sol oluyor. Önlerimiz eğer ön lastiğiniz bu tarafa düşerse bu şekilde yapın. Zaten diğer sırada örmedik ya. Örmedik. Bu sırada örüyorum. Yani bunu kenar lastiği olarak düşünün. Ördüm. Ters tarafa döndüm. Kenar lastik olarak yedi ilmek olarak düşünün. yedi ilmeğimi tekrar örüyorum. Buraya kadar geliyorum. Yine dönüyorum. Bu eksik olan sıramızı dolduruyoruz. Bu şekilde tekrar sıramızı devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sıra burada fazladan örerek tamamlıyoruz. Yani fazla olmuyor. Ta, ta sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi ters tarafı ters öreceğim. Düzde tekrar döneceğim. Şimdi ters tarafı <clears throat> bitirdim. Düz tarafa geldim. Bu sefer sarı ipimden alacağım arkadaşlar. Tekrar söylediğim gibi isterseniz üç renkle de örebilirsiniz. İsterseniz bu modeli sadece tek bir renkle de, yok tek bir renkle güzel olmayacak arkadaşlar. İki renkle de oluyor. üç renkle de, dört renkle de oluyor. Şimdi sarı rengimi bağlayacağım. Sadece modeli size göstermek için üç renkli yaptım.
Tekrar alt sırada yaptığım gibi, yani artık model herhalde anlaşılmıştır. iki ilmek sarı öreceğim. iki ilmek şişin üstüne beyaz aldım. Modelime geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde önde böyle kurun ki modeliniz düzgün gelsin. Şimdi tekrar altı ilmek sarı örüyorum. Artık modelimiz bu şekilde. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek sarı ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek sarı ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek şişimin üstüne aldım. bir, iki ilmek sarı ördüm. Ters tarafta aynı şekilde sarıları düz öreceğim. Beyazları şişin üstüne alacağım. Sarıları örüyoruz. Beyazları şişin üstüne alıyoruz. Çok zevkli, çok yapılışı çok güzel arkadaşlar. Çok çabukça örülebilen bir modeldir. Ben çok beğendim bu modeli. Yelek, süveter, bebek battaniyesi her modelinizde kullanabilirsiniz. Ön yüze geldim. İki sarı ipimi ördüm. İki beyazı da örüyoruz. Başlangıçta nasıl size gösterdiysem aynı şekilde son bir tane sarı kaldı mı iki ilmek örmediğimiz ilmeğimizi alıp sarıyı arkadan götürüyoruz ve ilk önce iki beyaz ilmeğimizi örüyoruz. Sonra sarı ilmeğimizi örüyoruz. Aynı şekilde yine arkadan getiriyoruz. İlk önce sarı ilmeğimizi örüyoruz. Sonra iki beyaz ilmeğimizi örüyoruz. Ortada diğer modelimizin yeri kalıyor arkadaşlar. dört ilmek.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildedir. Umarım anlaşılmıştır. Umarım faydalı olmuştur. Ben birkaç sıra öreceğim. Sonucunu tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bir, iki, üç, dört, beş, altı model ördüm. yedinciyi de kurdum arkadaşlar. Artık görüntü tam ortaya çıktı. Çok şık, çok güzel, çok beğendiğim bir modeldir. Çok severek de ördüm arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videom artık bitti. Allah'a emanet olun arkadaşlar.